Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte otobüs şoför simülatör oynayacağız. Böyle bir şey işte. Böyle yolcuları alacağız, bir yerden bir yere götüreceğiz. Şu anda bir ayarlama yapalım hemen. Seferlere girelim ki otobüsümüzün gideceği yerleri belirleyebilelim. Mesela nereden başlayalım? Konya'dan başlayalım. Ya da Konya'dan değil, Kocaeli'den başlayalım. Yalova'ya gidelim. Oradan Tekirdağ'a gidip Konya'ya mı gidelim? Aynen, rotamız bu olsun. Kocaeli, Yalova, Tekirdağ, Konya'ya gideceğiz arkadaşlar. Benzin fiyatı bilmem neler filan. Aynen, onaylayalım bunu. Kimle oyunu diyor bana. İşe gönder. Ben gideceğim tabii ki de. Şirket sahibi olarak benim gitmem gerekir. Burada neler yapabiliriz başka? Bir şey yapamayız. Yolculuğa çıkacağız arkadaşlar az sonra. Yolculukla görüşmek üzere. Hemen yolculuğa geçelim. Evet arkadaşlar, başladık şimdi. İzmit Şehirler Arası Otobüs Terminaline hoş geldiniz diyor. Şu anda İzmit'ten galiba yolcu alacağız. Çoğunluk olarak oyunun mantığını zaten anlamışsınızdır arkadaşlar. Böyle bir yer var. Buradan yolcuları alıyoruz ve gidiyoruz. Ama ben bunu böyle oynamayacağım tabii ki de. Multimedya internetimizi açalım. Silecekler. Oha, değişik değişik şeyler. Biz bunu bu bakıştan oynayacağız. Basalım gaza bakalım. Otobüsçülük simülatör oynuyoruz arkadaşlar. Gezeceğiz bugün. Şehirler arası gezeceğiz. Bakalım, ilkten yolcu almam lazım. Yolcularımız nerede? Benim yolcularım nerede? Canımdan daha çok koruyacağım yolcularım nerede benim? Aha. Buraya park edeceğiz ve yolcularımızı hemen alacağız. Oo, yalnız Türk bayrağı detayı da güzel olmuş. Hemen sağ tarafta bir Türk bayrağı yer alıyor. Mükemmel. Şöyle bir duralım. Oo, bavullar için bagajları açın. Aha, bagajları açtım. Ön kapıyı açtım. Arka kapıyı da açtım. Şöyle bir şöyle gidelim bakalım bir. Aha, bizim muavin mi artık söyleyemedim adını. Bizim muavin dediğimiz İnsan geliyor. Oo, kadınlara bak, böyle kadın mı olur oğlum? Biz ne arabasıyız lan? Böyle yolcu mu olur lan? Oğlum hepsi de öyle lan. Alo, erkek yok mu? He, tamam, bir tane erkek geliyor. Tamam, ben de başka bir, bir şey arabasına benzettim bunu ya. Her neyse, biz normal bir şoförüz. Ve şoförümüzün annemi var. Ray diye. Ray diye bir şoför annemiz var. Neden böyle Ray yaptım hiçbir fikrim yok. Bir dakika, yolcu listesi, satılan bilet altmış üç, otobüsteki yolcular kırk beş. Onayla, onayla, onayla. Mecbur onaylayacağız bunları. Başka ne yapacağız? Her neyse, onayladık ve kalkacağız. Hemen başlatalım. Şöyle bir geriye takalım arabayı. Ha, tamam. Şöyle bir hemen falsoyu verelim be. Lan lan lan, kapıları kapamayı unuttum. Her neyse, şöyle ben falsoyu vereceğim ben. Şöyle hemen bir hop hop hop. Oha oha, arkada takılı kaldı bu. Öne bas, öne bas, öne bas. Şöyle bir sağ yapak, sağ yapak, sağ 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 sağ. Onu biz nereden çıkıyoruz lan? Allah Allah. Buradan çıkıyoruz inşallah.
He, sol aşağıda navigasyon, navigasyon, navigasyon varmış. Navigasyonu izlersek kaybolmayız büyük ihtimalle. O yüzden onu izleyeceğim. Basacağım gaza, basacağım bakalım. Şu an otuz beş ne ya, bas bas. Bu otobüs yüzü görür. Bu otobüsün yüzü gitme ihtimali var. Klimaları da açalım. Klimalar da açık bundan sonra. Oha, şurada bir yerde bizim şeyimiz varmış. Yolcuların memnuniyeti. Yolcularımız aç değilmiş. Yollarda aç oldukları zaman duruyoruz büyük ihtimalle. Aynen, mola vereceğiz. Çok büyük uzun bir yolculuğa çıktık. Neden uzun yolculuğa çıktım hiç fikrim yok. Belki bu çok uzun yolculuk diye ikiye bölebilirim. İki bölüm çekebilirim. Bilmiyorum. Her neyse, basalım gaza hemen. Uy, seksen dokuz doksanı gördük. Yalnız rallicimiz. Otobüs çok rahat değil ama yine de idare eder. Ya kardeşim kes. Parası, parası, parasına göre kardeşim burada biz en güzel hizmeti veririz. Ee, Biz Cookie Media olarak, Cookie Otobüs Sanayi Ticaret olarak elimizden gelen en iyisini yaparız kardeşim. Biz otobüste bir çığır açmış bir firmayız. Biz Kamil Koç gibi bir firmayız. Öyle bir firmayız. Öyle düşünek. En rahat da biziz kardeşim. Baksana ya. Oha oha, hayır hayır hayır. Muavine bakmam lazım. Yoldan gözler... Hayır hayır. Oo, bakalım bakalım. Muavin kardeş, ne haber? Şöyle bir aynayı açalım da. Oha, çarpıyormuşuz. Hayır neyse, bas gaza, bas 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 bas. Yolcular ne aç be ya. yüzde doksan açlıkla mı geldiniz kardeşim? Bizim burada karnınızı doyurmakta değil, hizmet veriyoruz. Her neyse, şuradan galiba nereye gidiyoruz? Böyle bir viraj var. Yavaşlamam gerek. Ne diyelim? Oo, hareket saati gelmiştir. Daima hizmetinizdeyiz. Böyle bir masaj, mesaj, mesaj. Masaj ne ya? Mesaj verdim onlara. Bir dakika, bu ne? Oha. Ben şöyle bakmak istiyorum. Oha. Böyle sürerim ben normalde. Ayarladım. Aha, böyle gideceğiz arkadaşlar. Koltuk ayarladım lan. Ana ne kadar güzeldi. Hani bas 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 bas. Of, mis gibi yol be. Ak gideceğim bak. Buradan akacaksın gideceksin işte. En güzel yol bu yol. Burada hiç kimse önünde kesmez. Bir şey de yapmaz. Oho. Büyük de otobüsüz. Baksanıza ya. Oha oha, bir sarsıldık, hop hop, devrilmeyelim. Devrilmek kötüdür. Devrilmek kötüdür. Şuradan bir sağa doğru viraj vereceğim. Fren fren fren. Böyle küçücük bir yere böyle girilir mi ya? Oha oha. Şöyle bir dönelim. Şöyle bir dönelim. Şöyle bir dönelim. O Türk bayrağı hiç gözümden kaçmıyor. Bak, böyle tam ortaya koymuşlar en güzel yere. Ama biraz püsküllü mü o ya? Aa, ucuna püskül koymuşlar. Böyle Galatasaraylıları oluyordu bunların ya. Şimdi Türk bayrağını yapmışlar. Çok güzel olmuş. Eskiden böyle Beşiktaş, Galatasaray gibi otobüs şoförlerinin olurdu ama.
Konuşamadım zaten. Eskiden otobüs şoförlerin olurdu bunların. Otobüs şoförleri de bunları güzel takarlardı. Böyle yarım saatlik, bir saatlik yollarda takarlardı. Köyde oturan filanlar bilir. Her neyse basalım gaza, şuradan da bir akalım ya. Kapıların hepsini kapamışız. Bunu kapatabiliriz. Klima hizmeti veriyoruz. Bas gaza, bas bas bas. Hız limitini görmek istiyorum ben, hız hız. Şöyle bakalım. Aha, çok değişik açılar da var. Bu ne lan? Oğlum kaputtan mı bakıyoruz, bu ne? Sanki uçuyormuşum gibi ya. Bu ne böyle? Bunu kapa. Allah'ım Allah'ım, kaza yapacağız. Bu gidişle kaza yapacağız bak. Bu gidişle kaza yapacağız. Bas gaza, bas bas. Heh, böyle oynayalım biraz da. Otobüs tam icraatında ilerliyor şu anda. Şöyle bir dönüş yapsam, şöyle bir dönüş yapsam, kaza yapmasam. Şu tıra çarpsam ne olur acaba? Oha, yolcular ne açsınız be. Oğlum aç mı geldiniz yola, ne yaptınız? Daha yola çıkalı bir dakika oldu. Lan tıra çarpacaktık bak, iyi kurtulduk. Hayır hayır hayır, fren yapmam lazım. Fren yapmam lazım. Buradan şimdi çarpmayalım şöyle. Şöyle bir aşağı yolu girek. Kardeşim rallici doğmuşum be. Şöyle sağ yapmam gerek. Sağ, hayır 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 hayır. Sakin olursak hiçbir kaza yapmayız. Sakin ol. Tamam, hiçbir şey olmadı. Bu yolcular da ne salak ya. Bir saatten beri değişik değişik şeyler yapıyorum. Hiçbir şeyin farkında değiller. Mallar uyudular mı? Ne yaptınız oğlum siz? Arkada da Ray yazıyor he. Güzel araba yapmışız. Güzel güzel güzel. Biz galiba zenginiz. Baksana arabanın büyüklüğüne. Hani sağdan girsem mi ya? Aslında normalde bu depoya girmemem gerek. Hemen şu sağdan bir içeri kıracağım. Hop, kırdım içeri. Girdim mi içeri, girdim. Çok güzel çok güzel. Hemen yolcular aç mısınız? Alın şurada bir yiyin yemeğinizi ya. Allah aşkına şurada yemek yiyin ya. O fren yap. Vitesi geriye taktım. Bizde geri vites yoktur ama olsun. Şöyle bir hafiften. Aha! Dediğim otobüs geçti bak. Otobüsler geçiyor. İşte otobüslerde Beşiktaşlısı falan bulunur bunların. Böyle büyük otobüslerde de Türk bayrağı. Neden? Çünkü adamın değil, Türk bayrağı koyuyorlar firma. Hani neyse, Türk firması en iyisidir. Oo, Zurks Park. Oyuna baksana, her şeye ismini vermiş ya. Her neyse şöyle bir sağ yapalım. Ben buraya park edeceğim kardeşim ya. Heh. Bence gayet güzel park ettim şu anda. Niye kabul etmiyorsun? Şöyle gelsem, şuradan gelsem, şöyle gelsem. Buraya tam olarak park et dedi bana. Tam olarak park edeceğim kardeşim. Sen bana güven. Ne oluyor? Devam et, devam et.
Ben tam olarak buraya park edeceğim. Tamam. Hop, park ettim işte, ustacılık. Oyunun ustası oldum, ustası ustası. Kardeşim ineceğiniz mi? Aa, kapıları açmadım. Ön kapıyı açtım, arka kapıyı da açtım. Hadi in. Podyum yürüyüşü yapın. Baksanıza ya, karıların hepsi podyumcu gibi. Kadınlar bir insin bir. Kadınlar bir insin bak, hepsi podyumcu gibi inecek. Bak bak. Bunun adı Jessica. Jessica'cım bay bay. Bunun adı ne olsun? Bunun adı Meryem. Meryem indi. Yanındaki Elif. Elif'le Meryem. Bu Mahmut abi. Bu Mahmut abi kızları kesiyor. Bu, bunun adı ne olsun? Bunun adı Ayşe. Ayşe de hiç olmuyordu bu kadına, baksana. Böyle Ayşe mi olur ya? Tipe bak, böyle Ayşe mi olur? Ayşe Hanım, Ayşe Hanım. Oy, oha. Her neyse, biz nerede? Biz yokuz. Biz yokuz arkadaşlar. Biz nereye gittik la? Ana, biz yokuz. Devam et. Her neyse. Molaya atlayalım. Bu kadar mola yeter kardeşim. Hadi hadi. Herkes işin başına ya. Biz burada aha. Podyumcular gibi yürüyorlar maşallah. Arabanın içine dört kişi biniyorlar. on kişi çıkıyoruz. Bakın beni dolandırıyorsunuz var ya, hepinizi bitiririm. Her neyse, vitesi böyle geriye aldım. Yolcuların memnuniyeti yüz... Aa, arabayı çalıştırdım he. Yolcular artık çok memnun. Çünkü yeşil yanıyor. Aa, işte böyle bir firmayız arkadaşlar. Hemen aldığında biz insanlarımızı çok mutlu ederiz. Hiçbir kazada yapmayız. Kardeşim yavaş gel. Oğlum oğlum hayır, lütfen çarpma. Oo, Azim değil mi lan bu? Hani Enes Batur'un arabası. Neydi bunun markası, unuttum her neyse. Basın neydi? Camaro, Camaro. Vallahi aynısını bulduk. Oha, Camaro'dan mı geliyor lan? Vallahi benziyor da. Vallahi benziyor, ben araba markalarını çok iyi bilmem de. Ya hayır ya, trafik cezası yedik. Biraz daha dikkatli sürebilir misiniz? Ya yolcular karışmayın. Ben ustayım. kırk yıldır yollardayım kardeşim. Yaşım on beş, on altı, kırk yıldır yoldayım ama. Öyle bir uzmanlık, bir şey, tecrübemiz var bizim. Biz tecrübeli bir ustayız. kırk yıldır yoldayız biz. Yaşımızın on altı olmasına rağmen kırk yıldır yol... Oo, merkeze mi geldik? Buralar nere böyle ya? Ben Yalova'da oturuyorum. Böyle bir yer görmedim Yalova'da. Her neyse basalım. Bas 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 bas. Adana'ya gidek mi? Oha, ambulans. Ambulans, ambulansa yol verin lan. Ambulansa yol verin lan. Oha, kaza yaptık, kaza yaptık. Oğlum sen utanmıyor musun lan bana çarpmaya? Ben kaza yaptık ya. Hadi, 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 hadi. Hayır neyse, bas şuradan bas. Kardeşim oha oha oha. Köre bak ya.
Ay neyse, şu burada neye çarptın oğlum, manyak mısınız siz? Ben basıyorum gidiyorum. Yolcuların mutluluğu yüzde doksan sekize düştü. yüzde iki azaldı sizin yüzünüzden. Hep bu otobüsçüler yüzünden. Huh. Son anda virajı aldım bak. Çok iyiydi, çok iyiydi. Ay neyse, şöyle bir içeriye geçelim. Aracın kapılarını kapatmayı düş- Allah'ım, arabanın kapılarını kapatmayı unutmuşuz. Her neyse, kapattım ama. Yolcular memnun, memnun. yüzde doksan memnun yani. Ben normalde yüzde seksenle iniyorum. Normal indiğinde yüzde birle iniyorum ben. Öyle mutluluk. Arabanın içinde biri mi osuruyor artık normalde bilmiyorum. Pis pis kokular geliyor burnuma. Her neyse, şöyle bir açalım. Beyler, inmeyi düşünen var mı? Alo. Oha oha, bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika. Ya yapamadım ya, bir dakika. Bakalım bir şöyle. Vay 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 vay, podyumcu ablalara bak. Gösteri mi yapıyorsunuz abla, ne yapıyorsunuz? Oo abla, ne haber? Baksana, böyle abla mı olur ya? Podyumcular gibiler, her neyse. Biz bunu abartmayalım. Oğlum bu nasıl bir giriş ya? Arabasın sen be. Böyle giriş mi yapar arabaya araba? Her neyse, geriye alalım. Üstten bakışla park edeceğim. En zoru üstten bakışla park etmektir. Her neyse, bir değiştirelim. Ben böyle hayatta park edemem bu arada. Ben daha önümü görmüyorum dümdüz. Şöyle bir park ederim ama. Oğlum geriye viteste bırakmışız. Bak mesela bu normal bir Ayşe teyze. Bu videoda Ayşe teyze olacak. İspanyol paçalı Ayşe teyze. Öyle bir tipi var o kadının. Her neyse, biz basalım şuradan. Oğlum ben burayı tam park ederim. Bu araba ters ters park etmiş. Bunu ceza yazın. Aha, yolcular iniyor. Ön kapıyı açtım, bagajı da açtım. İnin lan buradan, yeter. Oo, bavulların rengine bak sen be. Podyumcu ablalar, hadi inin. Şş, alo. Benim şeyim nerede? Jessica, Jessica. Jessica nerede? Aha, Jessica indi. Kız Jessica, seni alacağım bak. Bak ben de buyum. Allah'ım, böyle bir tipsizlik yok ya. Biz belli neden uzun yol şoförü olduğumuz. Bununla kim evlensin ya? Tipe bak. Lan tipsiz. Valla tipsiz olarak dünyaya gelmişiz. Şansımız gülmüyor. Normalde de tipsiz, burada da tipsiziz ya. Hayır neyse, biz ne yolcusuyuz? Yalova. Yalova Tekirdağ yolcusuyuz. Şimdi nereye gidiyoruz? Tekirdağ'a mı? Oo, baksana şu benden daha yakışıklı ya. Şu adam benden daha yakışıklı. Yemin billah şu adam benden daha yakışıklı. Bu adam benden... Oo, podyumcu ablalar yine geldi. Oğlum bu ne, full abi girdi. Bak Ayşe teyze geldi. Her neyse, inen yolcu dört. Otobüsteki yolcular kırk dokuz. Tekirdağ yolcusu bir. Oğlum bir yolcu için mi gidiyoruz biz Tekirdağ'a? Vallahi manyamışız ya. Artık o bir yolcu da benim büyük ihtimalle. Bu nedir böyle? Oo, arka ışıkları yaktık bak. Arka ışıkları yaktık. Şöyle bir gidiş. Şöyle bir gaza başız. Gaza basış. Yalnız var ya, yemin ederim göt kadar yer. Bu ne, ben burada nasıl dönüş yapacağım?
Bas gaza, bas gaza. Bas gaza aşkım, yaparsın aşkım. Hadi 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 hadi. Ben buradan dönerim hocam. Ben buradan dönerim. Kendime güveniyorum ben. Bak hemen gitsin. Bas gaza. Şuradan bir sağa dönüş yapacağım. Sağa doğru bir dönüş. Tamam, çıktım ben buradan. Hallettim işi. Müküz mük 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 mük. İlerliyoruz. Girdiğimiz yerden gerisi geri gidiyoruz. Oğlum bu, lan buraya girdiğimizde mısır tarlası değildi. Araba dönmedi. Yemin ederim mısır tarlasına girdik. Bir şey yok, bir şey yok. Hallederiz. Böyle şeyler olur yolculukta. Yani siz hayatınızda hiç mi mısır tarlasına girmediniz yolculuk yaparken? Allah'ım, Yalova'dan hız treni geçiyor. Yalova'da hız treni yok kardeşim. Siz ne yapmışsınız böyle? Burası nere böyle ya? Yalova çok gelişmiş be. Buraya herhalde iki bin doksan. Her neyse basalım gaza, bas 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 bas. Oğlum buralar çok gelişmiş. Böyle ben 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 böyle bir şehirde yaşamıyorum. Bak bizim şehir böyle. Aha, Yalova dediğin yer böyle. Allah'ım ne olur öndeki arabayı çarpmayayım ya, yeter. Alo. Oğlum bakın benim tepemin tasını arttırmayın. Bir bırakın beni, salın. Aha, arkadaki arabayı da çarptık. Alo. Ha, ilerle. İlerle kardeşim. Bekleme yapma. Bekleme yapma kardeşim. Şöyle öne alayım da şunu. İnsanları çarpmaktan bıktım çünkü. Silecekleri çalıştıralım bir, ne olacak bakalım. Oo. Silecekçi kardeş biz. Silecek adam. Benim bunu oğlum araba bak ilerle vallahi var ya söveceğim sana. Üstten bir şey inmesi gerek. Oha. Bu ne işe yaradığı hiç fikrim yok. Ama güzel bir şeye benziyor. Bu düğmeye basınca yukarı gerisi geri çıkıyor ama. Biz nereden döneceğiz? Daha ileriden mi dönüyoruz? İleriden döneceğiz. Senden daha iyi sürebilen taksi şoförleri biliyorum. Şimdi bu kötü eleştiri. Şerefsiz. Haysiyetsiz. Ben kırk yıllık şoförüm. Allah aşkına. Bas git lan buradan. Ben bir dakika şimdi bu yolcuyu indirmek istiyorum ben. Bu yolcuyu burada bırakmak istiyorum ben. Ben bu yolcuyu burada bırakabilir miyim kardeşim? Ben istemiyorum yolcuyu böyle. Allah Allah. Karşı in lan kapıyı. İn lan aşağı. İn lan aşağı şerefsiz. Kapılar açık. Kaç metre yol gelmişiz. Arka kapıyı kapa bari. Bagajı kapa oğlum. Bavullar düştü lan. Bagajı açık bırakmışız. Bagajı açık bırakmışız. Artık tam park ettim bak. Tam. Tam yerine oturtturdum. Şak dedim oturtturdum bak. Açmıyorum. Oğlum silecekler açık kalmış. Açmıyorum lan kapıyı, ne yapacaksınız? Açmıyorum lan. Anla böyle kalırsınız. Na böyle kalırsınız işte. Ön kapıyı açayım, arka kapıyı da açayım. Podyum camlar insin. Oğlum arabada bak yüz kişisiniz. Burada inen beş on kişi var. Böyle olm oğlum insenize.
Ahmet abi, Ahmet abi, oha oğlum bu dabış olan göbeğe bakıyor be. Abi Allah aşkına, abi bir git. Hani şu Ali, Ali kardeşim şu. Bu muavin benden yakışıklı olan. Ayo bu benim benim benim. Daha demin ben indim. Bak bunların ikisi sevgili. Bak bunların ikisi sevgili işte arkadaşlar. Bunlar şerefsiz sevgililer. Bu da Jessica. Benim Jessica'm arkadaşlar. Bunu tavlayacağım şimdi. Bu en son iniyor. Jessica, Jessica Hanım, Jessica Hanım. Her neyse Jessica yüz vermedi bana. Olsun. Her neyse hemen gelin hadi hadi. Hadi yeniden binmemiz gerek. Hadi gitmemiz gerek. Çok işimiz var. Çok çok. Arka kapıyı kapa. Arka kapıyı kapa. Şerefsizlik yapacaktım ya. Tam yolcu böyle binerken arka kapıyı kapatacaktım. Şerefsizlik. Her neyse basalım şununla bir. Oğlum binaya gireceğiz. Şöyle bir dönüş. Şöyle bir dönüş. Şöyle bir dönüş. Şöyle bir dönüş yaparsam var ya geri geri giderim ben. Oğlum elektrik direği geçti. Lan lamba bu. Lamba geçti be içimizden. Hiç sesimiz bile çıkmadı. Aa bak taksici. Daha demin o taksi şakası yapan kimdi lan? Abi ne oluyor abi? Oğlum ben basıyorum. Beyler biz burada kilitlendik. Böyle olmaz. Beyler izin vermeniz lazım. Böyle olmaz. Bakın böyle ilerleyemeyiz. Heh tamam. Ben buradan kurtulurum hocam. Ben buradan kurtulurum. Şöyle bir dönüş. Oha. Dedim ben. kırk yıllık şoförüm dedim ben size. Her neyse bas gaza. Hadi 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 hadi. Tekirdağ'a gidelim, daha bırakacağım. Öbür bölüme devam ederiz oradan. Çünkü bayağı bir yirmi dakika falan olmuş. Video montajlarken bu on beş dakika falan düşer. Her bas gaza bas gaza. Bakın buraya Yalova işte. Yalova'da böyle daireler var. Aynı Amerika. Yani Amerika'ya gitmek isteyenler hemen Yalova'ya gelir. En azından bir ekonomi canlansın, Yalova'ya gelin. Amerika'ya gitmeye hiç gerek yok. Bizde de böyle binalar var. Özellikle Yalova'da. Hani ooo köprüye mi gidiyoruz? Bura nere böyle? Bas gaza, araba çalışmıyor la. Klimayı kapa. Yeter bu kadar klimaya. İkram var mı? İkram verek. Bu sefer için ikram almadık. Oo, bir dahaki sefer için ikram alacağım ama. Her neyse bas gaza bas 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 bas. Ben ototerminalde çalışan bir görevliyim. Oğlum bu araba beni geçemez. Hadi lan yarış yapalım araba. Bu arabayla yarış yapıyorum şu anda ben. Oğlum sen beni geçersen ben de şerefsizim lan. Bas lan gaza. Bas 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 bas. Bu araba beni geçemez. Bak imkan vermiyorum. Net ben geçeceğim. Çünkü bu araba bayağı bir basar mı? Yalnız mazot da bitiyormuş he. Benzinimizin bitmesine de ramak kalmış he. Az kalmış beyler. Hemen benzin almamız gerek. Neyse basalım şuradan bir. Oğlum ben bu var ya dağlar mağlar nereye geldik biz böyle abuk subuk bir memleket. Türkiye olduğunu anlayabiliyoruz. Yoksa Türkiye'den çıkış mı bura nere böyle ya? Bu nere böyle hiçbir fikrim yok şu anda ama otoyolda geziyoruz.
Bas gaza bas. Oha, köprü mü la bu? Oğlum bu ne lan, zaman tüneli gibi. Allah'ım. Yerden pembe ışık geliyor. Denize pembe ışık yansımış. Yanında gemi var. Bura nere böyle? Böyle ben böyle bir yerin olduğunu inanmıyorum. Oo, solda da gemi var, sağda da gemi var. Bura nere böyle ya? Bakalım bak bak. Şu arabaların hepsi çok güzel. Bir tane alacağım şöyle gemi kendime. Bir tane şu gemiden hemen alacağım kendime. Param da var. Bu kaç kuruştur ki? Her neyse bu gemiden bir tane alırım ben. Oyuncağını alırım büyük ihtimal olsun ama. Neyse basalım gaza. Allah'ım posta kutusu koymuşlar ya. Bunlar ne böyle posta kutusu gibi. Yol kenarlarına posta kutusu koymuşlar. Neden? Yoldan geçenler posta göndermek isteyebilir her an. on sene sonra da herhalde ulaşıyor. Allah'ım ne olur kaza yapmayalım. Oha oha oha. Beyler galiba sanırsam iflas ettik. Evet. Oha. Evet beyler, ben bu oyunu burada kapatırım. Ben bu oyunu burada kapatırım kardeşim. Çünkü biz belli ki daha fazla ilerleyemeyeceğiz. Bu bölümden bu kadarlık olsun. Başka bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Hani şöyle bir son bir bakış atalım. Gacılar. Jessica'cığım seni alacağım götüreceğim, sen korkma. Arkadaşlar herkes otobüsten insin. Bugünlük sefer buraya kadar. Biz Tekirdağ diye buraya anlaştık. Sonuç olarak köprüyü geçtikten sonrası Tekirdağ'dır. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Öbür videoda görüşmek üzere. Öbür videoları izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.